Merhaba arkadaşlar, haydi bakalım afet senaryosu ve tatbikatlar ünitesine dalıyoruz. Amacımız ne? Bu konuyu öyle bir öğreneceğiz ki akılda kalacak ve sınavda önümüze gelen kilit noktaları hemen yakalayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bu müthiş bir söz ama işin sırrı ne? Bu hazırlık nasıl yapılır? Cevap şansa bırakılacak bir şey değil arkadaşlar. Asla! Başarılı bir hazırlık tamamen verilere dayanan, sağlam, tıkır tıkır işleyen bir oyun planıyla mümkün. İşte biz bu plana senaryo diyoruz. Unutmayın, iyi bir hazırlık her zaman doğru bir senaryoyla başlar. İşte bugünkü oyun planımız, yol haritamız bu. Önce senaryonun temel mantığını bir anlayacağız. Neden lazım bu bize? Sonra sahadaki en önemli kavramları netleştireceğiz ki kafamız karışmasın. Ardından kaç çeşit senaryo varmış onlara bakacağız ve bir tatbikat senaryosunun anatomisini, yani nasıl adım adım hazırlandığını göreceğiz. En sonunda da her şeyin temeline, yani sahadan veri toplama işine ineceğiz. Hadi bakalım, ilk adımla başlayalım. Arkadaşlar, ilk ve en temel kuralımız şu, bunu aklımıza kazıyoruz. Bir afetin etkisini en aza indirmek istiyorsak, planlarımız öyle bence şöyle olur gibi tahminlere değil, tamamen bilimsel, elle tutulur verilere dayalı senaryolara dayanmak zorunda. Bu işte acabaya, belkiye yer yok. Plansız hareket etme lüksümüz sıfır. İşte sihirli formül bu kadar basit. Bilimsel veri artı iyi bir senaryo eşittir etkili plan. Sağlam, bilimsel verileri alıp bunu mantıklı bir senaryo ile birleştirdiğimizde ortaya hayat kurtaran, tıkır tıkır işleyen bir plan çıkar. Bu eşitliği aklınızdan sakın çıkarmayın. Tamamdır, oyun planını anladık. Ama bu planı yazmadan önce sahadaki oyuncuları, yani kilit kavramları bir netleştirmemiz lazım. Şimdi anlatacağım terimler var ya, sınavda sıkça karşınıza çıkabilir. O yüzden bu kısımlara şöyle bir ekstra odaklanalım, olur mu?
İşte bakın, burası çok kritik. Tam bir sınav sorusu malzemesi. Acil durumla afetin farkı ne? Unutmayın, acil durum bir şehrin kendi itfaiyesiyle, ambulansıyla, yani yerel imkanlarıyla çözebileceği bir olaydır. Ama afet, afet o şehrin kapasitesini aşar, tek başına baş edemez, dışarıdan büyük yardım gerektirir. Anahtar kelime neymiş? Yerel kapasite. Bunu not alın. Ve işte bir kilit nokta daha. İkisi arasındaki en ama en temel fark süreklilik kavramı. Acil durum yönetimi olay anında başlar, olay bitince biter. Yani geçicidir. Ama afet yönetimi öyle değil. O, afet öncesi hazırlık, afet sırası müdahale ve afet sonrası iyileştirmeyi kapsayan, yani kesintisiz devam eden topyekün bir süreçtir. Sınavda bu süreklilik kelimesini gördüğünüz an aklınıza şimşek gibi afet yönetimi gelsin.
Peki, harika bir plan yazdık. Kağıt üzerinde her şey mükemmel ama sahada işe yarayacak mı işte? Bunu anlamanın tek bir yolu var, tatbikat. Tatbikat, bizim o yazdığımız oyun planını sahada test ettiğimiz, bir nevi antrenman yaptığımız, bakalım çalışıyor mu dediğimiz uygulama. Yani teoriyi pratiğe döktüğümüz yer.
Şimdi şunu unutmayalım, her senaryo aynı amaca hizmet etmez. Tıpkı bir futbol takımının farklı maçlar için farklı taktikler hazırlaması gibi biz de senaryoları farklı hedefler için yazarız. Hangi oyunu oynuyoruz sorusuna göre senaryomuz şekillenir. Gelin bu hedeflere bir bakalım. Bakın, dört temel senaryo amacımız var. Bazen sadece küçük bir acil durum için, diyelim ki bir binanın tahliyesi için senaryo yazarız. Bazen de tüm şehri etkileyecek büyük bir afet yönetimi süreci için yazarız. Bazen de yazdığımız planları test etmek için tatbikat senaryoları kurgularız. Ya da ekiplere ne yapacaklarını öğretmek için eğitim senaryoları hazırlarız. Gördüğünüz gibi her birinin işlevi, hedefi bambaşka.
Tümleri anladığımıza göre şimdi en heyecanlı, en mutfak kısmına geldik. Bir tatbikat senaryosu gerçekten nasıl yazılıyor? Adım adım bir senaryonun anatomisini çıkaralım bakalım. Başarıya giden yol haritası nasıl çiziliyor görelim.
İşte bir tatbikat senaryosu oluşturmanın mantıksal akışı bu arkadaşlar. Birinci adım, amaç ve kapsamı belirle. Yani neyi test etmek istiyoruz? İki, olay türünü seç. Deprem mi, sel mi, yangın mı? Üç, gerekli verileri topla. Dört, senaryonun parametrelerini yani büyüklüğünü, etkisini belirle. Beş, ana ve ayrıntılı olayları yaz. Ve son olarak altı, tatbikat sırasında kullanılacak mesajları hazırla. Bu sıralama önemli, sınavda aşağıdakilerden hangisi senaryo hazırlama adımlarından değildir gibi bir soru gelebilir, aklınızda bulunsun. Ve geldik tüm bu sürecin kalbine, temeline, veri. Unutmayın arkadaşlar, bütün senaryolarımız, planlarımız, tatbikatlarımız hepsi sahadan topladığımız doğru ve kapsamlı verilere dayanmak zorunda. Sağlam veri olmadan sağlam plan olmaz. Bu kadar net. Bu söz aslında bütün ünitenin özeti gibi. İyi bir senaryo kehanet değil, bilimsel veridir. Bizim işimiz fal bakmak, tahmin yürütmek değil. Bizim işimiz elimizdeki gerçek verilere, analizlere, bilimsel gerçeklere dayanarak olası durumları kurgulamak. Ayaklarımız yere basmak zorunda.
Peki bu kadar çok, bu kadar karmaşık veriyi nasıl yönetiyoruz? İşte bu noktada devreye teknoloji giriyor. Coğrafi bilgi sistemleri, yani kısaca C B S. Bu modern ve çok güçlü araç, senaryo planlaması için gereken tüm mekansal verileri, yani harita üzerinde gösterebildiğimiz yollar, binalar, fay hatları gibi şeyleri ve mekansal olmayan verileri, nüfus gibi toplamamızı, analiz etmemizi ve yönetmemizi sağlıyor. Kısacası bizim dijital beynimiz.
Topladığımız verileri iki ana başlıkta düşünebiliriz. İlki, doğanın kendisiyle ilgili veriler. Yani üzerinde yaşadığımız coğrafyayı anlamaya yönelik bilgiler. Arazinin eğimi nasıl, yükseklik ne, zeminin yapısı sağlam mı, altından fay hattı geçiyor mu? Kısacası potansiyel tehlikeleri barındıran doğal çevreye ait her şey.
İkinci kategori ise bizle, yani insan ve insan yapımı çevreyle ilgili veriler. Bir afetten kimler, neler etkilenecek, nüfus nerede yoğun, binalar ne kadar eski veya sağlam, su, doğalgaz, elektrik hatları nereden geçiyor, hastane, okul, itfaiye gibi kritik tesisler nerede? İşte bunların hepsi sosyal durum verileri.
İşte bu tablo, lafın havada kalmadığının kanıtı. Gerçek bir akademik çalışmadan alınmış somut bir deprem senaryosu örneği. Ne kadar detaylı veri gerektiğini görüyorsunuz değil mi? Bu slaytın ekran görüntüsünü mutlaka alın arkadaşlar. Çalışırken size çok ama çok yardımcı olacaktır. Bakın, jeolojiden ulaşıma, planlamadan yapı stoğuna kadar her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Ve geldik tüm ünitemizin özetine, en can alıcı cümlesine. Hazır mısınız? Başarılı bir afet yönetimi doğru veriye dayalı, iyi kurgulanmış ve düzenli olarak test edilmiş bir senaryoyla başlar. Bu üçlü sac ayağını, yani doğru veri, iyi kurgu ve düzenli test, bunu anladıysanız bu konunun ruhunu kavramışsınız demektir. Olay bu. Evet arkadaşlar, bu ünitedeki konumuz bu kadar. Umarım her şey netleşmiştir. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.